Arkadaşlar merhaba. Bugün Anto'da e, üçüncü bölümü çekiyorum. Evet. Şimdi hemen kıs lafın kısası başlayalım. Hiçbir şey paramız yetmediği için çıktık yollara. Biliyorsunuz geçen bölüm bayağı bir şey yaptık arabaya. Araba canavar gibi bir şey oldu. Bu bölümde daha da canavar olacak. Herhalde onuncu bölümde maxlarız herhalde. Yeni arabayı almak için. Yeni arabayı alırız onuncu bölümde diye tahmin ediyorum. Bu arada oyunun sesi niye kısık diye sorarsanız, benim sesim duyulmuyor, ilk bölümden tecrübeliyim. O yüzden bilmeyenler için. Araba o kadar ağır ki yani turbo artık hiçbir şey yapamıyor. Biliyorsunuz geçen bölüm ilk benzinliğe varmıştık. İlk benzinlikten başlıyoruz yine. O zaman yani. Evet. Bu arada yetmiş beş aboneye özel bir konu. Tabletimin içinde ne var iki çekeceğim. Çünkü bayağı bir değişti. Söyleyeyim yani. Bayağı bir değişti. Söyleyeyim yani. Çok iyi oldu. Oo. Gene gidiyor. yetmiş beş abone özel olacak o da. Tabletin içinde ne var iki. Yani öyle. Oo. Zombi inle. Bunlar ne meraklı şezlong mu lan benim araba? Her bölüm yaşıyorum bunu. Hadi canım öyle boş atlatırlar. Oo, rekoru bayağı bir geçmişiz. Sollayıp geçmişiz hem de. Tam iki yüz yetmiş liramız var. Pardon, iki dolar. üç yüz otuz yapıp bence bir teker daha alalım. Bayağı işe yarıyor çünkü. Araba o kadar ağır ki artık. Turbo arabayı ittiremiyor. Biliyorsunuz araba bayağı süpermen oluyordu. Ya çok kötü oldu. O, onu oraya kim koydu la? Aa, zombinin üstünden atladık. Her yeri parçalayarak geçiyoruz be. Arabanın önüne indirelim.
Oy, çok güzel. Çok güzel. Buradan inerken gaza basmıyorum ki benzin boşa gitmesin. Niye basmıyorum, niye aşağı gelmiyor? Basalım, bas bas bas. Evet. Çok iyi bir şekilde çık gidiyoruz. Bu arada çok hızlı büyü- büyüyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hmm. Bu arada eh, hmm, yüz aboneye son otuz dört abone kalmış. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bin abonede kendi yan hesabımı veriyor. on iki bin kupalı. on üç de olabilir. O, o hesabı veriyorum. bin abone yazar. O zamana kadar yirmi kupa, yirmi bin kupa olur ya. Hatta artık ana hesaba kasacağım ya. Aa, rekor geçemedik. Geçtik mi? Ge- geçemedik. Tam rekora bile geldik aslında. Çok az bir fark. Ve aldım gitti. Tekerler yuu çok büyük. Ve artık upgrade veremeyeceğimiz için maksimum oldu. Bakın maksimum yazıyor. Şimdi turbo bir tane daha verelim. Paramız otuz bir kaldı. Mükemmel. Nereden çıktı da? Çıktık yollara. Araba artık kendini taşıyamıyor ya. O ağırlığı vermeyecektim ben. O ağırlığı vermekle çok büyük hata yaptım. Baksana la, araba düzgün uçamıyor bile. Oha. Her yerin ağzına ettik. Yüzde yirmisine geçtik. Ekstra yakıt tükendi. Oo, basa basa gidiyoruz. Her yerin içinden geçiyoruz. Oo, boom. Rekoru geçemezsek artık yok artık. Lan arabanın tabanını yani kutu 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 oldu. Söyleyecek bir şey bulamadım.
Evet. Bas bas. Oh. Zombiler yani çok adamların üstüne tekerlek izi bırakıyor. Buradan aşağı inelim. Rekoru geçeceğiz mi ha? Acaba geçebilir miyiz? Hmm. O neydi la? Adam nasıl atladı la? Baya baya dalıyoruz herkesi. Bu arada bu üçüncü bölümü başta söylediğim gibi onuncu bölümde geçeriz herhalde. Arabayı maxlarız herhalde. Üçüncü bölümde bile neredeyse ikinci ikinci benzine geldik. Benzine vereceğim bir tane. Rekoru geçtik. Çünkü bu kutulara gelememiştik. Gaza basmadığım halde nasıl bitebiliyor ya? Ha ah be, benzine basamıyormuşuz. Neyse. Motora verelim. O yüzden de yavaş gidiyoruz çünkü. Baksanıza. Bu arada müzik telifimi hiç bilmiyorum. İnşallah değildir. Yoksa bittim ben. Ama değildir herhalde ya. Evet. Ortalığın gene içine ettik. Oh ya. Boşa bastım şu zombiler yüzünden. Beni engellediler ya. Buradan aşağı inelim. Gaza basmıyorum ki şu an. Benzinin bitmesi. Aşağıdan benzinimizi görebiliyorsunuz. Yani. Çok az gitmiş. Birazdan kalmış olacak. Şurada. Biraz basmıyorum böyle. Yokuş aşağıyken bırakıyorum yani. Benzin boşa gitmesin. Şöyle saldım arabayı. Azıcık önünü kaldıralım. Şimdi çok biraz uzun bir yokuş var.
Yani rekoru geçemeyeceğiz yine. Oy. Çık araba. Oh, mükemmel. Bas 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 araba. Geçeceğiz o rekoru. Geçeceğiz. Ah be, orada çok kötü oldu çarpmamız. Ön zırhı kaybettik galiba. Gitti gidecek öndeki zırh. Gitti. Ya nasıl gidemiyor o kadar? Heh. Bu arada ikinci benzinliğe acayip az kaldı. Bu ne lan? Tamam. Evet. Hiçbir şeye paramız yetmiyor. Bu ne işe yarıyormuş? Buna verelim ya. Upgrade upgrade'dir. Şimdi şu ana kadar silah takmadık. Onun dışında hepsine vermişiz. Son zırh nasıl o kadar pahalı oluyor ya? Çıktık yollara yirmi ikinci gün. Bayağı hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bas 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 bas. Bas bas bas. Çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Oy. Eze eze gidiyoruz. Bas bas. Adamsın be araba. Mükemmel. Bu arada turboya hiç basmadık şu ana kadar. Bu arada galiba benzin bitince turboya basamıyoruz diye biliyorum. Ya çok kötü bastım ya. Basamadım bile ya. Çok kötü. Hiç basamadım ki ya. Çok az bir ilerleme kaydettik. Bu arada öndeki zırh gene gitti ya. Oo, ne zırh kardeş bu? Ee, bu arabayı maxlayınca galiba sona gidebileceğiz mi? Yani. Buradan boşa benzin harcamadan gitmeyi düşünüyorum. Bu arada kaporta gidiyor gibi. Gitti.
Evet. Oo, yok. Bas bas bas. Çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Yolların kralı olmak gidiyoruz. Boşa atlarsın öyle. Düğünden mi geliyorsun la? Niye beyaz gömleklisin? Benzin de şu an dip dibinde yani. Şöyle yapayım. Ya gaza basmadığım halde nasıl bitiyor bu? Ne biçim benzin ya? Adamlar bozuk vermiş la. Hmm. Neye versek? Aslında şu turba çok yani çok fazla. Ona mı versek? Ama onun fiyatı ucuz ya. Hmm. Önce şu üçlükleri mi fullesek? Biraz para katalım bence ya. Oh. Bas bas bas. Allah çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi bastım ya. Şurada inerken gaza basmıyorum. Herkesin içinden geçiyoruz. Mükemmel. Şu turbo gitsin ama şu öne bir zarar gelmesin. Oo, bitmişti. Araba şu an ilk haline döndü. Hatta daha kötü. Sadece tekerler duruyor ha. Tekerleri kaybetmeyiz inşallah. Ama nasıl bu kadar kötü? Araba nasıl böyle oldu ya? Süspansiyonları çok iyiymiş arabanın. Onu fark ettim. Oradan gaza basmıyor. Gaza basmasam da bitiyor. Her türlü basmam lazım ki.
Arabanın önü kaldı. Adam nasıl düştü la? Çok kötü oldu adam. Oy oy. Bas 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 bas. Yardır yardır. Her yerin içinden geçiyoruz. Oo, adamın kafayı ezdik. Rekoru geçemeyeceğiz. Gene bu düğünden gelen arkadaş geliyordu. Nereye gidiyorsunuz? Ben geçtim orayı. Bu zombiler çok enayi ya. Çok enayiler, enayiler. Bir tane yumruk koysam yere düşecekler zaten. Arabaya bile gerek yok ki. Ben koşa koşa daha hızlı giderim. Rekoru ucu ucuna geçtik mi? Aynı mı rekoru geldi? Aynı rekor. Tam dört yüz dolarımız var. Ne yapsak acaba? Şu silah bir halta yaramaz. Hmm. Benzine verdi. Oo. üç yüz kırk beş ne ya? Çok fazla. Evet. Ve şimdi hokus pokus para yapacağım ve hemen para gelecek bana. Hokus pokus. Ee, büyü bir, e, olmadı. Sihir yaptım, olmadı. Tutmadı be. Şuna bir tane vereyim. Bu turbo niye bu kadar ucuz ya? Neyse, çıktık yollara. Bir dahaki ben bayağı bir para kasıp geleceğim be. Ya. Oy oy oy, arabanın güzelliğine bak. Kafanı blender'a sokarım senin. Turboyu gene boşa bastık gibi ya. Hiçbir şey ilerlemek yap yapamadık. Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Ekstra gitti ya. Arkaya pervane koymuşuz. Ne biçim ekstra lan bu? Oo, bas bas bas. Ekstra güç gitsin lan. Çok kötü bir bu. Artık bir işe yaramıyor. Oh be. Ekstra yüklerden kurtulduk. Araba ilk halinde. Araba. <laughs> İşte bu arabayı o gö- gördüğünüz hale getirdim. Tekerleri bu kadar büyük bile değildi. Arabanın motorundan büyük tekeri var. Öyle düşünün.
Oo. Bastır bastır gidiyoruz. Her yerin içinden geçiyoruz. Oh, yandın yandın. Oh oh. Hiç gelmediğimiz bir yere geldik. Za, nasıl ezdim ama. Çok kolay. Enayi ya bunlar. Bu üstten gitmeyelim bir daha ya. Çok şey kaybettirdi bana. Oy oy. Aa. Oy. Aa, ara, gitti. Aa, birer. Aha, üstteki far da gitti. Ne oluyor la bunlara? Zaten bir halta yaradığınız yoktu. Yürüyün gidin lan. Sadece ağırlık yapıyordunuz. Şimdi daha hızlı gideceğim. Hmm. Hadi lan şu ikinci benzinliğe gelelim. Hadi lan. Hadi be. Hadi be. Gelelim ya. Gelemeyeceğiz ya. Ya şu düzlükten bir aşağı insek var ya. Bir takım arızalar çıktı. Onun dışında bir sıkıntı yok. Evet. Şimdi hepsinin bir tane upgrade'i kalmasını istiyorum. O yüzden ben yarın çok fazla para kasıp geleceğim. Hmm. Şuna verin bir tane. Bunun da iki tane var. Şu ana kadar silah almadık. Turbonun dört upgrade'i var. Ağırlığı üç, iki pardon. Zırhın bir, mot, yakıt deposunun da üç var. Yaklaşık on binden fazla para yiyor. Ama ben kasacağım tabii ki de. Ve bu bölümün bu kadar olsun. yirmi bir dakika olmuş, hiç bakmadım. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.